Arkadaşlar, bugün babam benim dediğimi tekrar edecek ama babam hep bana videoda çekiyordu. Bugün ben onu çekeceğim.
Tamam, söyle bakalım.
Baba, Benim dediğimi tekrar et.
Efendim. Tamam.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4,
4'ten sonra kaç gelir?
5.
He, duymadım. 4'ten sonra kaç gelir?
5.
Tamam baba, sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bak, benim dediğimi tekrar edeceksin. Ben dedim ki 4'ten sonra kaç gelir dedim.
5.
<laughs> 4'ten sonra kaç gelir dedim.
Ha, anladım.
Sen de diyecektin ki 4'ten sonra gelir diyecektin.
Sonra kaç gelir? Sen beni kandırdın İlkimnur. Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annemizi mutlu etmek için 3 yolunu söyleyeceğim.
Söyleyeceğiz. Tamam İlkimnur, söyle bakalım. Anneleri mutlu etmenin 3 yolu neymiş?
Birincisi arkadaşlar, annemizin yaptığı bütün yemekleri yememiz lazım. Çünkü anne bana çok yemek yediriyor.
Evet. İkincisi ne?
İkincisi çok ders çalışmamız lazım. Annem bana bir sürü çok ders çalıştırıyor.
Çalıştı. Üçüncüsü ne?
Üçüncüsü, konuştuğumuz zaman annemiz bana çok kızıyor. Ben çok konuşuyorum. Annem bana çok kızıyor.
Susun diyor, değil mi?
Susun diyor.
O zaman susmamız mı lazım?
Evet.
Susmamız lazım.
Görüşürüz. Ha, bu arada abone olmayı, like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz.